Çok uzaklarda kalmış sevdiklerinizle konuşabildiğinizi hayal edin. Sorular soruyorsunuz, cevap veriyorlar, sesleri tanıdık bir rahatlık. Bu, hem bilimsel bir harika hem de etik tartışmalarla örtülü olan Microsoft'un İkizler Projesi'nin vaadi. Proje ölen kişilerin dijital kopyalarını oluşturmayı amaçlıyor. Bu yapay zeka destekli varlıklar, statik anıtlardan daha fazlası, etkileşim kurmak, sohbet etmek ve hatta eğitildikleri verilere göre gelişmek üzere tasarlandılar. Bu teknoloji, ölenlerle anma ve etkileşim biçimimizde devrim yaratabilir. Ölmüş bir büyük anne veya büyük babanızla hikaye paylaştığınızı, vefat etmiş bir akıl hocasından tavsiye aldığınızı veya sadece sevdiğiniz birinin sesini bir kez daha duyduğunuzu düşünün. Ancak dijital ölümsüzlüğe giden yol zorluklarla dolu. Birini dijital olarak yeniden yaratabilme yeteneği, rıza, gizlilik ve ölümün ve anmanın doğası hakkında derin etik soruları gündeme getiriyor. İkizler Projesi'nin kalbinde bir kişisel veri hazinesi yatıyor. Kısa mesajlar, sosyal medya gönderileri, e-postalar, fotoğraflar ve videoları kapsayan bu dijital ayak izi, yapay zeka kopyasının temelini oluşturur. Veriler ne kadar kapsamlı olursa, yapay zeka kişinin kişiliğini, tavırlarını ve hatta düşünce kalıplarını o kadar doğru bir şekilde taklit edebilir. Bu veriler titizlikle analiz edilir, kategorize edilir ve gelişmiş bir yapay zeka modelini eğitmek için kullanılır. Bir ömür boyu düşünceleri, duyguları ve deneyimleri titizlikle kataloglayan dijital bir arşiv hayal edin. Bu arşiv, ikizler yapay zekasının şekillendirildiği ham madde haline gelir. Amaç mükemmel bir kopya yaratmak değil, bireyin özünü yakalayan dijital bir yankı, bir yansıma yaratmaktır. Ancak şu soru kalıyor: bir insanın özünü gerçekten yakalamak için ne kadar veri yeterlidir? İkizlerin öğrenme süreci, yapay zekanın gücünün bir kanıtıdır. Doğal dil işleme ve makine öğrenimi algoritmalarının bir kombinasyonunu kullanarak, yapay zeka büyük miktarda veriyi eler, bireyin iletişim tarzındaki kalıpları ve nüansları belirler. Mizahı, alaycılığı ve duyguyu tanımayı öğrenir. Yavaş yavaş benzersiz bir dilsel parmak izi geliştirir. Bireyin iletişim tarzını yansıtan karmaşık bir algoritma olan bu parmak izi, yapay zekanın özgün ve inandırıcı görünen yanıtlar oluşturmasını sağlar. Yorulmadan bilgiyi emen, bağlantılar kuran ve insan konuşmasını taklit etmeyi öğrenen dijital bir beyin hayal edin. Ne kadar çok veri işlerse, yanıtları o kadar karmaşık hale gelir. Ancak zorluk, yalnızca kelimeleri değil, aynı zamanda duyguları, söylenmemiş ipuçlarını ve insan etkileşimini bu kadar karmaşık kılan ince nüansları kopyalamakta yatmaktadır.
İkizlerin asıl büyüsü, konuşma yeteneklerinde yatmaktadır. Gelişmiş sohbet robotları ve ses sentezi teknolojisi aracılığıyla kullanıcılar, yapay zeka kopyalarıyla görünüşte doğal sohbetlere girebilirler. Yapay zeka, ölen kişinin ritmini ve tonlamasını taklit ederken soruları yanıtlayabilir, anıları paylaşabilir ve hatta fikir sunabilir. Bu, güçlü bir diyalog yanılsaması, sevdiklerinizin hala orada olduğu, seslerinin dijital perdenin ötesinden ulaştığı hissi yaratır. Sevdiğiniz birinin kahkahasını tekrar duyduğunuzu, seslerinin tanıdık bir sıcaklık ve mizahla dolu olduğunu hayal edin. Deneyim rahatlatıcı olsa da, aynı zamanda özgünlüğün doğası ve insan bağlantısını simüle etmenin etiği hakkında sorular ortaya çıkarır. 5. Bölüm: Dirilişin Bedeli, Etik Kaygılar. Ölüleri dijital olarak diriltme yeteneği etik ikilemlerle doludur. En acil endişelerden biri rızadır. Bireylerin ölümden sonra dijital miraslarına ne olacağına karar verme hakkı var mı? Şirketlerin, ölen kişiden açık izin almadan dijital kopyaların oluşturulmasından kar etmelerine izin verilmeli mi? Duygusal zarar potansiyeli bir başka önemli endişe kaynağıdır. Bazıları dijital kopyalarla etkileşim kurmakta teselli bulurken, diğerleri deneyimi üzücü hatta zararlı bulabilir. Gerçeklik ve simülasyon arasındaki çizgileri bulanıklaştırabilir. Teknoloji aynı zamanda kederin doğası ve kabullenmenin önemi hakkında da sorular ortaya çıkarıyor. 6. Bölüm: Yeni bir yas, dijital öbür dünyaların toplumsal etkileri. İkizler Projesi'nin yaygın olarak benimsenmesi derin toplumsal etkiler yaratabilir. Yas tutma biçimimizi değiştirme, kapanış bulmak veya yas sürecini uzatmak için yeni bir yol sunma potansiyeline sahiptir. Dijital kopyalarla etkileşim kurma yeteneği, ölümle olan ilişkimizi değiştirebilir, onu daha az kesin ve daha çok uzun bir yokluk gibi yapabilir. Bu, ölülerin tamamen gitmediği, yaşamlarımızı ve kararlarımızı etkileyen dijital varlıklar olarak var olmaya devam ettiği bir topluma yol açabilir. Ölümün artık tam bir ayrılık olmadığı, dijital bir öbür dünyaya geçiş olduğu bir dünya hayal edin. Bu, hafızanın rolü, yolumuza devam etmenin önemi ve insan olmanın ne anlama geldiğinin tanımı hakkında sorular ortaya çıkarır. 7. Bölüm: Tekinsiz Vadinin Ötesinde. Kabullenme ve Özgünlük. İkizler Projesi'nin karşılaştığı temel zorluklardan biri Tekinsiz Vadi'dir. Bu psikolojik fenomen, neredeyse insana benzeyen ancak tam olarak benzemeyen biriyle karşılaştığımızda hissettiğimiz rahatsızlık duygusunu tanımlar.
Yapay zeka kopyası yeterince ikna edici değilse, ürkütücü veya tiksinti verici duygular uyandırabilir. Tekinsiz vadiyi aşmak, yalnızca teknolojik ilerlemeler değil, aynı zamanda yapay zekayı nasıl algıladığımız ve onunla nasıl etkileşim kurduğumuz konusunda toplumsal bir değişim gerektirir. Yapay zeka arkadaşlarının sıradan olduğu, günlük yaşamımıza entegre olduğu bir gelecek hayal edin. Yapay varlıklarla etkileşim kurmaya alıştıkça gerçek ve simüle edilmiş arasındaki çizgi giderek bulanıklaşabilir. 8. Bölüm, Yasın Geleceği, İkizleri topluma entegre etmek. İkizler Projesi'nin geleceği, toplumun bu teknolojiyi nasıl entegre etmeyi seçtiğine bağlı. Yas sürecinin yaygın olarak kabul gören bir parçası mı olacak, yoksa tartışmalarla örtülü bir niş teknoloji olarak mı kalacak? Dijital kopyalar yaygınlaşırsa, ölüm ve anma etrafında yeni ritüellerin ve geleneklerin ortaya çıktığını görebiliriz. Dijital kimlikleri yöneten yasal ve etik çerçevelerin, yapay zeka kopyalarının ortaya çıkardığı benzersiz zorlukları ele almak için gelişmesi gerekecek. Dijital mirasın yalnızca çevrimiçi hesapları değil, aynı zamanda yapay zeka kopyalarını da içerdiği bir gelecek hayal edin. Bu, mülkiyet, haklar ve bu dijital varlıkları miras alanların etik sorumlulukları hakkında karmaşık yasal soruları gündeme getiriyor. 9. Bölüm, Hassas bir denge, inovasyonu benimsemek, insanlığı korumak. İkizler Projesi, ölüm ve hafızayla olan ilişkimizi yeniden tanımlama sözü veren teknolojik bir devrimin ön saflarında yer alıyor. Proje, ölümün artık son olmadığı bir geleceğe cezbedici bir bakış sunarken, aynı zamanda derin etik ve toplumsal soruları da gündeme getiriyor. Dijital ölümsüzlüğün keşfedilmemiş topraklarında ilerledikçe, teknolojik yeniliğin insanlığımız pahasına olmadığından emin olarak dikkatli ilerlemeliyiz. Zorluk, bu teknolojinin potansiyelini benimserken, değerlerimizi koruyarak, ölenlerin onuruna saygı duyarak ve insan olmanın özünü koruyarak hassas bir denge bulmakta yatıyor.